Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Ruhları iade edilenler arasına bugün bizi dahil eyledi. Yine Rabbimize hamd ediyoruz. Uzuv organlarına, cesedine sıhhat, afiyet verdikleri arasına dahil eyledi. Yine Rabbimize hamd ediyoruz. Zikrini, sabah namazını kılarak Rabbimize teşekkürümüzü, hamdimizi en güzel şekilde yapıp hıfz-ı emanına girenler arasına, salih ve sıddıklar arasına bizleri dahil eyledi. Tebarüken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu paki erlerine, ehl-i beytine, al ve ashabına, seyyid-i şühedâ, Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde, dünyamıza metfun ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleme zahmet meşakkatte bulunan kardeşlerimizin berzah aleminde bekleşen başta ana baba olmak üzere bütün geçmişlerimizin ruhlarına affı, mağfiretten huzur ve saadet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, Kur'an'ı anlamak. Ayet-i Celile Nahl suresi 98'de Rabbimiz Kur'an okunduğu zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığınır. Ama ya Rabbi, Rabbimiz Allah Azze ve Celle bir müminin yarattığı halifenin Kur'an'la bağlantısını bakın nasıl tarif ediyor. Bugün Allah'ın kelamıdır. Onu okuduğumuzda Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek başlamayı bize tavsiye ediyor. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınır. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'la başlar, Allah'la yer, Allah'la konuşur, Allah'la okur. Besmele ile devam edeceğiz. Demek ki burada değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'e bile okurken bir şeytandan Allah'a sığınma istiaze emir buyuruyorsa, yatarken bir şeytandan istiaze edip Allah'a sığınmayı Efendimiz bize tavsiye ediyorsa, o halde hayatımızın her karesinde Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle yönelip şeytandan ve şeytanlaşmıştan Rabbimize sığınmamız lazım. Değerli kardeşlerim, bugün çektiğimiz sıkıntı bu. Unutmama hali. Allah'ı unutmadan. Bundan sürekli yardım iste. Ben güçlüyüm, ben yaparım. Yok. Allah yaptırırsa, o zekayı, o organları verir, o imkanı verirse. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyuruyor. Evet, demek ki ne yapmamız gerekiyor? Kur'an'ı hem öğreneceğiz hem öğreteceğiz. Hem okuyacağız hem okuması konusunda çevremize, ailemize, aile fertlerine yardımcı olacağız bu şekilde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir grup insan Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını okur ve onu aralarında müzakere ederlerse üzerlerine sekinet iner. Onlara rahmet kaplar ve melekler çevrelerini kuşatır. Allah-u Teala da o kimseleri kendi nezdinde bulunanlar arasında zikreder. Evet, Müslim hadisi. Rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'i biz eğer burada okursak Rabbimiz Allah Azze ve Celle ikramını, ihsanını, evet, hem melekler gelip dinliyor, hem ecir sevabı alıyoruz, hem günahlarımız gidiyor. Bir de sema ehline Rabbimiz sesleniyor. Ey melekler! Filan Kur'an okuyor, biz onu seviyoruz, siz de sevin der. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle inşallah bizlere de halakaya dahil eylesin, daim eylesin. Ve ahir davan elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. İlahi dua bekleyen kardeşlerimizin borcu olanlara eda, derdi olanlara deva, hastası olanlara şifa sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, dinimizi aziz eyle. Hizmet edenin hizmetlerini kabul ve devamını nasip eyle. Hıyanet halinde kimin plan projesi varsa başlarına makus eyle. Efendimiz Peygamberimizin ehli beyti. Ya Rabbi rızan için El Fatiha.